Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Eyüp Sultan Hazretlerinin huzurundan hepinize hayırlı sahurlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Böyle güzel bir akşamda, böyle güzel bir sahur vaktinde Hazreti Osman Efendimiz'den bahsetmeye çalışacağız. Osman radıyallahu anh'ın birkaç yönü bizim için çok öne çıkar. Bir, haya. İki, cömertliği. Cömertliği. Üç, peygamber sevgisi. Osman radıyallahu anh Zinnureyn lakabıyla anılırdı. Zinnureyn iki nur sahibi demektir. İki nur sahibi. Neyin iki nuru? Hazreti Peygamber'in iki kızıyla nikahlandığı için. Rukiye annemiz vefat edince Hazreti Rukiye'den sonra Osman Medine'de Ümmü Gülsüm annemizle evlendi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ikinci kızı, yani üç, üçüncü kızı aslında Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma. Hazreti Zeynep Ebul As'la evli. Tebbet suresi nazil olduğunda Ebu Leheb'in iki oğluyla evlenmek üzere olan, onlara sözlenmiş, yani nikahı onlara söz verilmiş. Ebu Leheb'in Utbe ve Uteybe isimli iki oğluna Hazreti Osman Efendimizin kız, tabi evliliğinden önce, Osman radıyallahu anh Efendimizin evliliğinden önce Utbe ve Uteybe ismindeki Ebu Cehil'in iki oğluyla nişanlılar. Leheb suresi, Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe suresi nazil olunca Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil Peygamber Efendimiz'e hakaret olsun diye dedi ki, ey oğullarım, eğer ben de sizin ananızsam, sizi emziren, sizi büyüten ananız bensem, Muhammed'in kızlarını boşayacaksınız, onları kovacaksınız dedi. Ümmü Cemil oğullarına yaptığı bu baskıyla Hazreti Peygamber'in kızları kovulmuştu ve babalarının evine gözü yaşlı gelen iki genç kız, iki kardeşle nişanlı. Ebu Leheb'in iki oğluyla nişanlılı. O zaman Müslüman olmayan biriyle evlilik yasak değildi.
Yani Müslüman bir kadının Müslüman olmayan bir erkekle evliliği yasaklanmamıştı. O ayetler Medine'de nazil oldu. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın kızları baba evine geri dönünce işte Hazreti Osman Resulullah Aleyhisselam'ın kızıyla evlenme isteğini ifade edince nasıl sevindi Resulullah Aleyhisselam. Çünkü Osman zengin, varlıklı, Mekke'de itibarlı ve Ümeyye oğullarından sülalesi Hazreti Osman'ın babası Affan bin bin Abdüşems bin Umeyye. Hazreti Osman'ın annesi de Erva binti Kurayz. Erva, Erva'nın annesi Beyza, Hakimül Beyza, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin babası Abdullah'ın öz kız kardeşidir. Beyza, Abdülmuttalib'in kızı. Hazreti Abdullah'la aynı anneden doğma Selma Hatun'un çocuklarıdır Abdullah ve Hakimül Beyza. O Beyza'nın kızı Erva, Hazreti Osman'ın annesidir. Hazreti Osman seksen iki yıl yaşamış. İlk Müslüman olan on kişinin içinde. Biliyorsunuz birinci Müslüman Hazreti Hatice, ondan sonra Müslüman olan Hazreti Zeyd, ondan sonra Müslüman olan Hazreti Ali, ondan sonra Müslüman Hazreti Ebu Bekir. Bunlar İslam'ın ilk iman edenleri. Bunlardan sonraya Müslüman olanlar Bilal-i Habeşi gibi, Hazreti Sümeyye gibi, Habbab bin Eret gibi, Hazreti Osman, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir gibi efendilerimiz ondan sonraki halkayı oluşturuyorlar. Osman radıyallahu an kardeşlerim, güzel yüzlü, beyaz tenli Hazreti Osman ve tüccar bir insan, zeki bir insan. Osman radıyallahu anh'ın Mekke döneminde Hazreti Peygamber'in kızıyla da evlenince, çünkü o zaman zengin birisi, soylu birisi birinin kızıyla evlenince o aileye de aynı zamanda onun tabi maddi gücünden dolayı bütün malını onlara yedireceksin gözüyle bakılıyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı Muhammed aleyhisselamın kızıyla evlenmesi müşriklerin ona olan düşmanlığını daha da arttırdı. Ve Hazreti Osman o kadar iyilik yapmasına rağmen, Mekke'de herkese yardım etmesine rağmen Kimisine borç vererek, kimisine yardım ederek, açları doyurarak, fakirlerin elinden tutarak, köleler azat ederek. Osman çok güzel ahlaklı bir insan olmasına rağmen Muhammed'in kızıyla evlendi. Onu biz iyice, özür diliyorum Allah korusun haşa, rezil edecektik. Bak Ebu Cehil'in oğulları nikahlarını attılar. Onu mahcup edecektik, sokağa çıkmaz edecektik. Osman Muhammed'in kızıyla evlenerek onu bu hıncımızdan kurtardı, bu öfkemizden kurtardı diye Osman'a nefret. Bir de zengin birinin onun kızıyla evlenmesi Mekke'de. Dolayısıyla bu Peygamber Efendimiz'e hem de bir destek mahiyetindeydi. Hem Resulullah'ın kızıyla evleniyor hem de ona destek vermiş oluyordu. Osman radıyallahu an, değerli kardeşlerim, hanımıyla öyle çok işkence gördü ki Mekke'de. Bir gün Hazreti Osman'ı bayıltıncaya kadar dövdüler. Ona en çok amcası işkence ediyordu. Bir gün ellerini ayaklarını bağladı. Onun amcası, Osman'ın amcası Hazreti Osman'ın, ve günlerce elini ayağını bağlayıp Muhammed'i terk etmedikçe seni evden çıkarmayacağım dedi. Hazreti Osman vallahi ölsem de Muhammed'den vazgeçmeyeceğim dedi. Günlerce bu mücadele devam edince amcası Hazreti Osman'ın ellerini çözmek zorunda kaldı, ayaklarını, ve Osman Resulullah'ın huzuruna geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.